Saygıdeğer Kahramanmaraşlı kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hazreti İbrahim'den beri süregelen Allah'a yakınlaşma, rızasını elde etme ve kayıtsız şartsız teslimiyetin sembolü olan kurban ibadetinin rahmet ve bereketinin kurtuluşumuza vesile olmasını diliyorum. Onikişubat Belediyesi olarak her zaman olduğu gibi Kurban Bayramı boyunca da çevre ve insan sağlığı bakımından tehlike oluşmaması adına çalışmalarımızı koordineli bir şekilde sürdüreceğiz. Bu noktada siz değerli kardeşlerimin de hassasiyet göstereceğinizden eminim. Hayırlı bayramlar dileklerimle sağlıcakla kalın efendim.